Ağustos'un yirmi ikisi transfer yöntemiyle yapmış olduğumuz mememizi çiftleştirme kutusuna vermiştik. Yaklaşık on beş gün önce. Şu an durum bu. Bir hafta önce ana çıkmıştı. İlk kontrol yapıyoruz. Evet, ana arımız çiftleşmiş. Günlük yumurtalar mevcut. Burada da günlük yumurtalar mevcut. Yaklaşık üç dört gün sonra kapanmaya başlar. Ana arıyı görebilirsek. Evet, ana arı burada. Maşallah. Kendi ırkımızdır. Yaklaşık iki üç senedir dışarıdan ana arı almıyorum. Hep kendim üretiyorum. Maşallah.